Doe het voor me, doe het laag.
Otururum. Ne bir girişimcilik yaparım ne de projelere katılırım. Bitti yani, hevesim gitti, anlıyor musun?
Anlamıyorum.
Efendim?
Havuç Efendi, gözlerimin içine bak, suratıma bak. Geldin bana dedin ki ben bu işi yapacağım, ben istiyorum. Ben ne dedim?
Ne dedin?
Ne yaptım? Erum dedim, erkeğim dedim, arkana durdum. Şimdi gelmiş bana diyorsun ki ben bu işi yapamayacağım da bilmem ne. Beni sinir etme şimdi bak suratına.
Tamam tamam sakin ol hayatım.
Hayır olmayırım sakin. Pes etmeyeceksin ya. Pes etmek ne demekti ya? Pes etmek yok. Benim erkeğim pes edemez. Haydi kalk gidelim yeter tamam.
E, yok yok tamam biraz daha oturalım ya, bir şeyler içelim.
Tamam oturalım ama öyle sudan çıkmış hamsi gibi bakmayacaksın benim suratıma. Bir gül bakayım. Gül bakayım göreyim dişleri. Çok seviyorum ben seni.
Ben de seni aşkım, ben de seni çok seviyorum.
Anlamadım.
Benimle evlenir misin?
Aa, evet evlenirim.
Al o zaman.
Hangi konu?
Bu galiba.
Mervan bunların hepsi oyun muydu ya? Çok fenasın Emre. Yaba Emre yaba. İlk gündük kadar aklım var idi. O da gitti şimdi ne yapacağım? Ben gitti korkudan eliydim ya.